iki bin on iki Avrupa Futbol Şampiyonası için Ukrayna'da bulunan Alman taraftarlar çocukların tedavisinde kullanılmak üzere aralarında topladıkları dört bin euroyu Ukraynalı yetkililere teslim etti. Yardıma katkıda bulunan Alman taraftarlardan Peter Manner, çocukların daha iyi ortamlarda tedavi görmeleri için yapılacak çok şey olduğunu anlattı.
Dass es immer noch Not auch gibt und dass manche Zustand und arbeiten weltweit, ob es bei uns
"Bazı tedavi yöntemlerinin çok pahalı olduğunun farkındayız. Çocuklar dünyanın her yerinde benzer hastalıklar yaşıyor. Topladığımız bu paralarla çocukların tedavisine katkıda bulunmak istedik.
die es vielleicht einfach haben, Material wie bei uns, und jeder Euro oder jeder Hryvnia tut da sicher gut.
Yapılan her bir euro bağışın bir katkısı olacaktır." Yapılan yardımlar yanık ve zehirlenme sonucu iç organları zarar görmüş çocukların tedavilerinde kullanılacak.
Это как раз та аппаратура, которая позволила
Bu ekipmanlar özellikle yanma vakalarının görüldüğü durumlarda hastaneye gelen çocukların tedavisinde bize yardımcı olacak ekipmanlardır.
emergency, когда дети поступают с пожара, когда дети поступают с ингаляционными отравлениями.
Tüm gözlerin Avrupa Futbol Şampiyonası'na çevrildiği şu günlerde bazı futbol severler uluslararası turnuvayı fırsat bilerek yoksul kesimlere yardımda bulunuyor.